Yanımızda kim var? Sen kimsin birader?
Ben benim abi.
<laughs> Tak lan maskeni. Tak.
Merhaba.
Takipçimiz de burada. İsmin ne, bir arkadaşlar seni tanısın.
İsmim Berat. Takipçiyim. Cenk abiyi çok seviyorum.
Eyvallah, sağ olasın. Eren, sen de beni seviyor musun?
Sevmez olur muyum abi? Aşığım aşık.
Seni sevmeyen ölsün diyorsun.
Vallahi.
Çoktandır görüşemiyoruz. Bu arada dokunuyorum sana, korona morona hesabı. Oğlum dokunma dur.
Sabahtan beri dokunuyor, şimdi dokununca mı bir şey olacak?
Vallahi billahi dokunma Eren. Nereden geldin? Yoldan geldi arkadaşlar Eren.
Sivas'tan geldim.
Sivas'tan geldi. Zara'dan bir 15 dakika önce geldi. Hemen otogarda yakaladım. Nereye bakıyorsun oğlum orada?
Ne bileyim abi, bakıyorum boş boş.
<laughs> Nasıl geçti? Uykusuzluktan tabii ölmüşsün. Otobüsler ne alemde Eren'cim? Pandemi sonrasında şimdi biraz yüksek ses.
Abi pandemi öncesi sonrası şimdi.
Allah kavga ediyor teyze.
Teyze teyze.
Heh, yüksek ses konuşalım ki duysunlar seni.
Abi maskeyi çıkartayım mı?
Yok, maskeyi çıkartmak yok.
Abi şimdi bu pandemiden dolayı bayağı sıkıntılar var. Yani gidişler boş, dönüşler dolu ama şimdi bu yoğunluk bitsin.
Hı.
Yani bu bayram yoğunluğu hala devam ediyor gelişlerde.
Hı hı. Hı hı.
Yoğunluk bittikten sonra inan Allah bir araba yolcu bulamayacak. Yani çok sıkıntılı bir durumdayız.
Kışın ne olur sence?
Kışın abi bence bu grip de başlayacak ya, o zaman yani koronayla karışacak grip. Kimin ne olduğu belli olmayacak.
Hmm. Değil mi?
Bence daha da fazla vakalar artacak gibi.
Evet. Bu arada en son seni gördük, burnuna ağzına test yapıyorlardı.
Daha kışın. Aa,
Nasıl geçti testin?
negatif Allah'tan abi, ölüyordum hastalıktan ya vallahi.
<laughs> Negatif değil mi? Zaten Eren'e bir şey olmaz arkadaşlar. Onda bu işkembe varken <laughs> hiçbir şey olmaz ona.
Zaten.
Maşallah iyi bakıyor kendine. Ne oluyor lan?
Ben kameraya bakıyorum.
<laughs> Şey görmüş uzaylı, ne o? UFO görmüş dünyalı gibi böyle bakıyor. <laughs> Şimdi nereye gideceksin? Eve mi gideceksin?
Eve gideceğim abi ben.
Var mı yakınlarda şey?
Ne?
Yolculuk?
Vallahi abi
Hani senle biz o eve hapsolduğumuz dönemlerde söz vermiştin Cenk abi senle bir yolculuğa çıkacağız diye.
sen gelmiyorsun yani, ayarlamadım daha doğrusu da. Şu an belli değil. Şu bakalım abi. Şöyle güzel bir, belki tekrar Iğdır'a gidebilirim. Ne bileyim, belli olmaz.
Ha, Iğdır'a. Bu arada Doğuş Iğdır'da Kamuran abimize selamlar, sevgiler. Telefonun da hiç susmuyor bakıyorum ha.
Susmuyor çocuk arıyor.
Hayranlar çok. Bu arada sıklıkla TikTok'a video attığından dolayı şikayetçiler.
Ya abi. Vallahi ama.
Birkaç takipçim dedi ki abi Eren yani saat başı neredeyse TikTok'a video atıyor diye. Bu arada TikTok video ismini söyler misin?
Ama onlara ne?
Nedir kullanıcı adın?
Nick'im mi?
Evet.
Muhlis Eren Celik TikTok.
TikTok'ta.
Muavin Eren yazın bulursunuz.
Yani Muavin Eren yazarsanız TikTok'ta Eren'i bulabilirsiniz.
7.1 milyon görüntülenme mi olmuş ya?
Ha, şimdi Eren bir şey soracağım sana.
Ya.
Şimdi arkadaşlar biz yemeği yedikten sonra aklımız başımıza geldi. Eren'e hesap kitledim. Kaç para Eren'cim?
35 TL abi canım.
35 lira. Neyse en lüks lokanta demiştik ama gittik otogarın.
<laughs> Hep dandik yerinde yedik.
<laughs> Kendi yemedi arkadaşlar. Bir ben yedim, bir kola içtim.
Ben tokum abi.
Arkadaş tokmuş, kola içti Eren Bey. Beyefendi utancından yiyemedi.
Yo.
Yok abi ben açtım. Getirdim zaten. Ben çiğ köfteciyim ya.
Şey, çiğ köfteci mi?
Çiğ köfteci
Çiğ köfte,
Sağ olsun.
misin?
Aynen.
çiğ köfte yediler abi.
Ha, ondan sizin karnınız tok.
Ya anlat.
Ben siz nasıl boğazından geçti lan?
Lakır lakır geçti. Aa burada dolanıyor şimdi.
Lakır lakır geçti. Hakikaten kilo vermişsin. Sevindim senin adına. Bayağı bir vermişsin belli yani.
Gömlek fazla gösteriyor da bir 15 kilo gitti.
İyi maşallah maşallah.
Baksana yüz süzülmüş.
Evet süzülmüş aga. Yani saçları maçları da yapsan 15 yaşındasın diye seni kimse artık araca da almaz Eren yani. Öyle gençleşmişsin. Hareketlere bak ya.
Evet, bak Totik abiye bak.
He.
Totik Bey.
Şimdi Eren.
Evet abi.
Şu maskeni çıkartalım artık, kalsın öyle. Şimdi en son bir dedikodu duydum senin hakkında.
Ne? Evet.
Çok kızacağım bir dedikodu.
Ne oldu?
Benim çok kızdığım bir dedikodu duydum arkadaşlar Eren'le.
Ne olmuş?
Neden yaptın bunu Eren?
Ne yaptım ya? Beni korkutma.
Oğlum bak güldüğüme bakma. Neden yaptın? Önce bir nedenini söyle.
Ne neden ama?
Ne demek ne neden? Arkamdan konuşmaya utanmıyor musun lan sen?
Ya uydurma lan.
Utanmıyor musun lan?
<laughs> Uydurma abi, siz beni de korkutuyor ama.
Troll yapayım dedim ama yemedi, güldü, aldı, gözlükleri de takmışım. <laughs> Sana bir troll yapayım dedim Eren ama yemedin trolü.
Ya ben troll mrol yemem.
Abi sen niye arkadan gaz vermiyorsun? Göz kırpıyorum, görmüyor musun gözümü?
Görmedim abi, gözlük mü?
Görmedim ben.
Allah Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah. Aman tanrım.
Şimdi aldığın ücret ne oldu abi? Sivas'a gittin geldin, ne aldın?
Dayı 150 aldım.
Gittin geldin. Duman parası içinde mi soba parası? Yoksa ekstradan soba?
Ya benden çıkıyor her şey.
He?
Her şey benden çıkıyor. Ya abi zaten bak bu sektör öyle bir sektör olmuş.
Her şey senden çıkıyor.
Yani bak 3 günüm yolda gitti benim. Aldığım para 150 lira. Yani bu değmez yani. Dur ben kaptan ben görmez.
Değil mi?
Değmez abi ya. Vallahi billahi öyle bir şey. Yani para kazanalım diye.
3 gün gidiyorsun geliyorsun yatarından 150 lira.
150 lira para ya.
Abi hakikaten sektör pandemiden dolayı çok büyük şey oldu.
Pandemiyi geç abi. Hep aynı.
Pandemi olmasaydı kaç para? 250 olurdu aga.
Abi pandemi oldu. Yo 200 olurdu yani. Bir de vardın olurdu abi.
Neden olurdu?
Vardın olurdu abi bir de. Yani git gel daha da iyi para kazanırdı.
Ha.
Ya geçen sene ne güzel abi. Yani çalıştık ettik hep var döndü.
Ha.
Keyfimiz yerindeydi de bu sene harbiden herkesin psikolojisi en başta benim psikolojim acayip bozuldu bu pandemiden ne bileyim.
Neden psikolojim bozuldu Eren?
Dayı ne bileyim yani. Bu ortam kötü, herkes birbirinden korkuyor. Nenem gittim köye, nenem ev almadı ya. Ben ha videosunu göstereyim.
Allah'ını seviyorsan.
Yemin aha bak göstereyim sana.
Tamam videoyu gösterme şimdi. Boş ver.
Kadın diyor ki nerede evde yatacağım da balkonda yatırmaya çalıştım.
Nerede yattın? Ha.
<laughs> Bu arada köyün de çok güzel Eren senin hakikaten ya.
Tabii ya.
He?
Geldin de tam içine giremedik köyün.
İçine giremedik. İçine niye giremedik? Çünkü Eren Bey bizi davet etmediği için arkadaşlar.
Abi köyde kimse var mıydı kışın ortasında?
Ne olur gidip tavşan avlayacaktık seninle.
Şimdi tavşan kurtlar seni avlasın da gör gününü.
Götürecektin beni Ermenistan sınırını geçirecektin.
E sen deme ne Ermenistan sınırını geçirmesi? Ben sen dedim gel gidelim gidelim gidelim. Ya benim Ermenilerle ne işim var diye ses.
Azıcık kızdırıyorum arkadaşlar, çaktırmayın. Allah dedim burada. Lan bu ne yapıyor böyle burada? Sürat yeri mi lan? Hayret bir şey, otogarda motor. Hadi ben skuterla geldim. Tamam, benim skuter <laughs> burada duruyor da motorlunun ne işi var burada?
Abi ne var ne yok sen anlat az.
Heh. Abi ben ne anlatayım Eren işte. Gördüğün gibi pandemiden dolayı sıyırttık. Yani onu bir kenara koy. İşler güçler yok.
Vallahi.
Otobüslere binemiyorum, korkuyorum. Belki ben hastayım, belki onlar hasta. Anlatabiliyor muyum? Yanlış mıyım baba? Yani korkuyoruz.
Doğrusun abi tabii.
Abi metrobüse binemiyoruz buraya gelmek için biliyorsun.
Ya abi.
Abi özel arabamla geliyordum abi, giriş çıkışlarda habire 20 lira 20 lira ver mazot parası günde. Yemin ediyorum o pandemi sürecinde bir aylık süre içinde abartısız bak sana diyorum 1000 lira para harcamışımdır buraya git gel ya. Otopark parası git gel. Orada oraya yap, onu yap.
Hele ki ben de geldiğim, benle beraber arabayla geldiğinde yanıyor. Beni dolandırmasa ben inmiyorum arabadan biliyor yani.
<laughs> Evet, Eren'i aldığımız zaman illa bir gezeceğiz sahil turu.
Sahil turu yapacağız.
Evet, sahil turu illa ki olacak.
Yoksa inmem arabadan.
He?
Yoksa inmem arabadan abi.
İnmez arabadan aga. İşte yani şimdi abi şimdi metrobüse bineceğim. Oğlum yavaş nefes al ver. Yakınız, çok yakınız.
Yan yanayız ya Allah Allah.
İşte ondan dolayı diyorum yani. Belki bende korona var.
Şu gel öpeyim.
Allah Allah. Gel öpeyim. <laughs> Eren'cim.
Abi bence bu korona bu kadar fazla bulaşıcı bir hastalık. Anlatıldığı kadar bulaşıcı değil.
Oğlum 1500'e çıktı yine lan.
Baya kuralları gevşetiyorlar. En başta senden fark ettim. İlk geldiğim zamanlar, ilk zamanlar yanına yaklaştığımda na kol kolay sözde maske var ağzımda.
Değil mi? Abi amma telefonun durmuyor be kardeşim senin ya.
İş adamı ya.
İş adamı ulan, benim telefonum çok çalar diye çok şikayet ederdim. Aga adamın telefonu durmuyor. Kim arıyor lan?
Ne bileyim abi.
Bir aç bakayım. Kimsin lan sen de? Beni rahatsız etme de şu anda röportajdayım. Bakayım lan kim arıyor?
Oy.
Kesin kız arkadaşı arıyor. Ha bu arada kız arkadaş yapmış Eren'cim.
Yok mu dayı? Yok kim diyor? Kim diyorsa yalan. Tövbe haşa.
Bak videom var bende, yayınlarım. <laughs> Eren bir göbek atıyor.
Size de anam onu gördü rezil olduk var ya.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. O videoyu yayınlayabilir miyim?
Sen aman abi he sen beni öldürttün.
Ha? <laughs> Eren bak. Lütfen yayınlayabilir miyim o videoyu?
Hayır abi.
Ha? O bana göndermiş olduğum videoyu yayınlayabilir miyim Eren?
Sen ya. Hayır abi sen kafayı mı yedin ya, etme eyleme. Anam gördü zaten demedin. <laughs>
Eren, o attığın göbeği burada da atar mısın kardeşim?
Hadi be oradan abi, milletin içinde.
Orada da millet var, yok mu? İzlemedin mi sen videoyu?
Aynen abi, ben de izledim.
Göbeği nasıl arkadaşım?
Göbeği öyle bir oynuyor ki görmeniz lazım ama <laughs> keşke atsa.
Abi benim evim değil mi?
Var bende.
İster oynarım ister yatarım kalkarım.
Tamam, takipçilerim bu göbek atışını izleyebilirler Berat'cığım.
Abi hayır abi olmaz, sen kafayı mı yedin ya?
<laughs> Neden?
Sen beni öldürecek misin baba?
Buzlarız oraları.
Aman abi babam takip ediyor vallahi beni keserler he.
<laughs> Eren bir göbek atıyor.
Babam arayacak lan şerefsiz, sen bu yaşta karıya kıza mı para yediriyorsun bilmem ne. Anam vallahi keser misin?
Bu arada kızdığım ikinci bir nokta var Eren. Bu şey olayını kapatalım.
Ne? Tamam.
Anladın değil mi? Bir daha görmeyeyim, duymayayım, tokatı yersin. Bak şöyle buradan göstereyim.
Hangi olay? Ha. O zaten bitti be abi ya. O Iğdır'daydı ha.
Bitti mi? Ha. Ha, Iğdır'daydı. O zaman sana Iğdır'a gidişi yasaklıyorum.
Zaten anam yasakladı.
Ha. Oğlum niye öyle bakıyorsun <laughs> kameraya? Sen hiç kamera görmemiş gibi.
Vallahi billahi.
Bunu otobüs videoları kanalına atmayacağım. Diğer kanalıma atacağım. Otobüs videoları kanalından link vereceğim.
Niye onu atmıyor?
Onu atmayalım ya Eren ya. Orada şimdi kurumsal firmaları çekiyoruz ya. Birkaç kurumsal firma dedi ki işte muavinlerle sohbetler ediyorsun. İyi güzel hoş severek izliyoruz ama diyor, bizim o tür yerlerde kurumsal bir videomuzun olmasını istemiyoruz diyorlar. Ondan dolayı seni başka bir kanala atacağım ama otobüs videolarında şey yapacağım.
Hangisine? Hangisine?
Walking Man'e.
O ne be?
<laughs>
<laughs> O ne be? Ne Valfifi?
Walking Man.
Valkikmen.
Yani İngilizcesinden Türkçe'ye çevirdim, yürüyen adam oluyor.
Ha, yürüyen adam. Adam akıllı söylesene be abi.
Hayır, Walking Man ayrı, farklı bir kanal.
Yürü.
Yürüyen adam değil.
Ha, kaç tane kanal var?
<laughs> Kaç tane kanal?
Bir bakıyorum çiğ köfteci Ali bilmem ne. Bir bakıyorum yürüyen adam. Bir bakıyorum kedi ailesi.
<laughs>
<laughs> Bir bakıyorum Tom ve Jerry. Ne bileyim bir sürü şey var.
Tom ve Jerry lan, o nereden çıktı?
Dayı bir gomizi çekiyorum.
Gomez'i.
Ne bileyim yemeği çekiyorum.
Gomez'i seviyor musun lan?
Sevmiyorum.
Ya şerefsiz.
Nankör vallahi nankör.
Eve geldi, kediye yapmadığını bırakmadı.
Baba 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 baba.
Videosunu yayınlasam yemin ediyorum var ya bunu hayvan hakları mahkemesinde ağzına
Baba.
Kedi
Yayınla abi.
tükürürler.
hayatı küsmüş.
Yayınla Allah aşkına. La geldim nankör kedi ya.
Göbek, bir şey diyemiyorum. Göbek adam videonu yayınlayabilir miyim? <laughs> Göbek adam.
Ne? Yok abi yok abi o olmaz, etmeyelim kurban olayım.
Harbi az bir kesit koyayım. Çok 5 saniye.
Aa, yo yo. Zaten 5 saniyelik.
Şöyle hani sallıyorsun ya böyle.
Ama <laughs> zaten 5 saniyelik video.
<laughs> Göbeğine.
Aa vallahi bilmiyoruz. Ne desek yalan olur.
Evet, bir görsünler senin nasıl göbek attığını ya.
Hayır abi ya.
Ne olur ya.
Yok.
Başlığı da böyle yazacağım. Göbek atan Muavin Eren'in videosu diye.
Hayır abi vallahi billahi konuşmam abi, o şey oldu mu ya?
<laughs>
O ayrı, ben sana makarasını attım sen şimdi.
Yo, ben de senden izin istiyorum ama.
Ama yok ben izin vermiyorum.
Ya yayınlayacağım demiyorum. Ya kardeşim burada dedim mi yayınlayacağım diye izin
Hayır abi, aynen
İzin
istiyorum değil mi?
öyle.
vermiyorum.
Ne yapıyorsun?
Neden vermiyorsun?
Vermiyorum izin. Sen beni öldürtürsün.
Vermesen ne olacak ya?
Sen beni öldürtürsün vallahi babam keser.
Vallahi sen verme, ben yayınlayacağım. Şimdi arkadaşlar birazdan videoda göreceksiniz Eren'in nasıl
Vallahi.
Bir de Murat gelir damından.
Hani bir şurada bir tekrarlar mısın lütfen?
Abi kafayı mı yedin?
Niye o kadar insanın içinde göbek atıyorsun da orada niye atmıyorsun?
Abi 3 kişiyiz orada.
E tamam, burada da 3 kişiyiz bak. 1, 2, 3.
Ya burada abi sürüyor.
<laughs> E burası da benim evim oğlum, otogar.
Orada benim evim abi. Kim ne diyecek orada ya? Abi ha.
Dikkatini çekerim, benim evim otogar. Senin de evin oluyor. İkimizin evi burası da. Hadi.
Aynen abi.
Ya Murat.
Hayır ya abi dur eyleme ya.
<laughs>
Bak atma lan.
Neyse, Eren'i fazla şey yapmayalım. Atarsam ne yaparsın Eren?
Ne yaparım, küserim.
Küsersin. E bizim küstüğümüz bir saat bile sürmez lan.
Cidden küserim.
Bir saat sonra barışırız yine.
Vallahi küserim. Abi vallahi bak babamla benim papaz etmesen tam papazız abi. Abi dersin sıçacak ağzıma, ondan sonra boku yiyecek.
Oha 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 lan.
Öyle onu istiyorsun. Diyecek sen çalışıp parayı karı kıza mı yediriyorsun?
Eren seviyorum seni. O, nereye kime yediriyorsun pardon, bir daha söyler misin? Çalışıp parayı.
Diyecek karıya kıza mı yediriyorsun parayı? <laughs>
Spoiler'ı verdi arkadaşlar.
Anladılar.
Spoiler'ı verdi.
Şey yani gerisini boş.
Kendi verdi. Kendi verdi. Biz vermedik.
Tamam o kadar yeter, o kadar yeter, o kadar.
<laughs> Neyse. Bu kadar video yeter değil mi? Kaç dakika olmuş şurada, kaç dakika yazıyor?
Aynen abi. 8 dakika 26. <laughs>
13 dakika 23 saniyeden beri senin gibi bir adamı... Bak bakışlara bak ya. Yemin ediyorum olmaz böyle bir bakış.
Ben sonradan bu videodan SS alayım, güzel çıkan yerler mi? Yani
Aa, fotoğraf makinesi yanımda.
Aa, Allah'ına çeksene be abi.
5 lira. Fotoğraf başı.
Canın sağ olsun. Ayıp ediyorsun.
Yok lan yok, fotoğraf makinesi yanımda değil. Neyse. Kardeşim tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Cenk abi.
Takipçimizdir.
Cenk abiyi takip edin.
<laughs>
Çok iyi bir
Abi bu
Eyvallah.
insan.
millet sanki kamera görmemiş gibi gelen geçen bakıyor ya valla.
Geldim gördüm.
E sen ne bakıyorsun Eren?
Ya abi orası ayrı da böyle bön bön bakıyorlar onlar.
Sen öyle bakıyorsun.
Ne?
Bön bön yapıyor bakıyorlar.
Neyse arkadaşlar. Bu bizim muhabbet videomuzdu. Otobüs videoları kanalına yüklemeyeceğiz. Diğer kanala yükleyeceğiz.
İnşallah yakında bir yolculuk yapacağız. Allah izin verirse.
İnşallah yapacağız. Sözü var bize.
Bak bak heyecana bak. Ne oldu?
<laughs> Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Cümleten hayırlı pandemiler.
Tövbe estağfurullah ya.